Bugün Granny Remake. Anneannemin yanınıza alın dediği misafir çocuğu. <clears throat> Arkadaşlar şimdi böyle bir oyun çıkmış. Niye bunu açıklıyorum ki? Zaten başlıkta ne yapacağım yazıyor. Niye size böyle mal gibi açıklama yapıyorum? Arkadaşlar aptal. Granny Remake. Bak yemin ediyorum oyunu yarım saat önce indirdim. Oyunda ne yapacağız hiçbir şey bilmiyorum. Yalan söylüyorsam bak şu. Başlamak için play diyeceğiz. Burada ne yapacağız? Bakın gerçek erkekler her zaman oyunu extreme modda oynuyor. Kim anlayacak şunu ya? Easy al. Start. Allah'ım inşallah korkunç bir... Oha! Bu şey gibi böyle neydi? The Last of... Kar sesleri falan filan. Duyuyor musunuz? Yok. Arkadaşlar böyle bir oyun var. Re Reçko! Use L M B to zoom to come. L M B ne oldu? Aa, aa. Why is this whole school located to me? Niye bu ev diyor ki o niye bu ev böyle? Bir dakika bir dakika tamam ciddiyeti kavradım. Aa, bildiğin klasik Granny oyun kasıyor no. İtopya bana bir bilgisayar. My heart hurts so much. Diyor ki kalbim hurt. Boş verin arkadaşlar. İngilizceniz yok mu sizin? I know you don't understand. Hiçbir şey anlamadığını biliyorum buradan diyor ve I must you yapmalısın dediklerimi. I understand your anxi anksi anksiyeteni anlayabiliyorum diyor. Benim anksiyetem yok. Arkadaşlar şimdi bu dışarısı çok güzelmiş. Ne zamandır şöyle o ne ya? O ip de. Ben daha önce Granny oynamıştım. O yüzden bu oyunda hiç zorluk çekmeyeceğim. Şimdi bak. Direkt çıkalım mı? Direkt aç kapıyı. Bu Granny'nin aynısı. Ne, ne değişmiş bu oyunda? Şimdi Granny falan gelecek mi? Nereden geliyordu? Ne oluyor? Oyuna Granny'yi eklemeyi unutmuşlar. Oğlum Granny nerede? Oyunda her şey var. Granny yok. Aa, üstten geliyor. Manyağa bak. Beyler. Beyler bu durmuyor mu? Kaç. Bu durmuyor mu bu? Buraya gelemiyordur. Buraya gel. Oo, Granny de. Ah. Tamam buraya gelem. O ne? Huh. Kaç. Gir içine. Oy. Gerçekten gerildim. Tamam. Bulamaz beni. Açamaz ki. <laughs> Tamam gitti. Çıkabiliriz, çıkabiliriz. Oyun bir anda beni ciddiyetini içine aldı. Neler oluyor? Kayıt başlayalı sekiz dakika olmuş. Ben daha yeni oyuna başladım. Bu videoya like atmayan ikinci dönem matematik. Arkadaşlar uzun lafın kısası videoyu beğenin ya. Tamam çıkar. Nasıl çıkacağız? Şimdi bu Granny inşallah gitmiştir. Niye ses çıkarıyorsun oğlum? Tamam. Bu yok. Ortalıkta yok bu. Sessiz sessiz gideceğim. Umarım gelmez.
Aa, aa, dur, kameraya bakıyordum. Vallahi kameraya bakıyordum. Dur. Kaç. Yemin ederim kameraya bakıyordum. Ha! Gir. İkinci güne geçtik, Allah kahretmesin. Arkadaşlar bu oyunu bilmiyorum. Tamam, bunu kabul edebilirim.
Ben daha önce Granny oynamıştım. O yüzden bu oyunda hiç zorluk çekmeyeceğim.
Çok mu bağırıyorum ya? Çok mu bağırıyorum? Özür dilerim. Gerçekten korkuyorum. Böyle bir... Nasıl? I was conquered. Kon konser, conquer. Ben niye hapsoldum bu odaya? Açsana kapıyı. Ne yapacağım? Ya kesin hapsetti beni. Anahtarı da koydu şuraya. Ha, aynen bulamadım aynen. Anahtar mı şu? Ne oluyor? Abla güzel. Bak bu ses çıkarınca geliyordu bu. Gir. Oh tamam. Şuradan ses. Granny. Arkadaşlar şimdi video boyunca burada bekleyecek miyiz yani? Oradan tablo hareket mi etti? Evet memur bey, bu ev. Türk polisi her zaman adaleti bulacaktır. Çıkar beni buradan. Çık. Oğlum kaldım lan. Ben buradan nasıl çıkacağım? Arkadaşlar yorumlara yazarım. Oğlum harbi çıkmayı bilmiyorum. Ha. Enter tuşu muymuş gerçekten? Neyse tamam. Ee, şimdi bana kapıyı aç. Harbi sıkıldım burada. Açsana. Ya ses mes yapayım, al gel. E, bu alınmıyor. Bizim zamanımızda alınıyordu bu. G throw. Hah, her şeyi throw. Hah, gel artık. E, gir. Closed it. İngilizcemiz var. Close. Open. Gelsene oğlum. Bu ne böyle? Gir. Gir. Ha, gelmiyormuş ki.
Arif deli ol.
Bir odada hapsoldum ve buradan kaçmam gerekiyor. Elimde anahtarım yok. Odada anahtar bulmaya çalışacağım. Sıkıntı yok. Benim şizofren. Arkadaşlar ya ben otizm ya da bu odada herhangi bir anahtar yok. on dört dakikadır kayıttayım. on dakikası bu odada. Arkadaşlar bu iş böyle olmayacak. Evet, sırf odadan çıkabilmek için oyuna tekrardan başladım. Tamam, şimdi her şey ilk defa oluyormuş gibi. Oyuna yeniden başladım. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Kapım lütfen açık olsun. Ne diyor? Kalbim çok acımış mı demiş. Arkadaşlar boş verin. Çok da önemli. Plank. Aa, biz buradan mı kaçacaktık yoksa kapı kapandığında? Planks ne demek arkadaşlar? Bak şimdi. Burada hiçbir şey yapmıyordu. Ben speedrun izledim. Adam buraya giriyor. Buradan bir şey alacak. Aa, bana eklememişler onu. <gasps> Bunu bu çok tipsizsin Granny ya. Çok gerçekten ben böyle bir şey. Arkadaşlar bir şey soracağım. Bu oyunu bana öğretebilir misin? <laughs> Videoyu çekiyorum, oyunu öğretmenizi istiyorum değil mi? Çıkarma işte. O sesi çıkarma ya. Tamam. Geliyor mu? Bak. Oh, anne. Dur. Gir. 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 True. Day two. Tekrar beni aynı odaya atma sakın. Kapıyı kapatmış olma. Tamam, az önce bir şey gördük. Bir dakika, bir dakika. I need the wrist. Burayı kırmak için bir taşa... Taşa ihtiyacım var diyor. Bir dakika, taşa ihtiyacım var. Arkadaşlar bana bir taş gönderir misiniz? Tamam, bu oyunu gerçekten çözmeye başlıyorum. Odada şimdi taş arayacağım. Taş var mı? Çakıl taşı, aynen yenilendi. <laughs> Gerçekten şizofren. yirmi dakikadır, yirmi bir dakikadır bir videoda şu odadan çıkamadım ya. A Lan bunlar gerçekten bunlar taş ve vur. Lan bunlar nasıl açılıyor? Başarıyorum lan. Sanırım bu oyunu oynamak için fazla zeki. <laughs> Aç bakalım. Granny bro. Lan ben sadece yan odaya gidebilmişim. Beni betonla kapatmış. Sen beni niye öldürmedin? Arkadaşlar bir dakika. Şimdi elimde taş var. Şimdi sıkıyorsa gelse. Oh, dur. Aa, dur. Dur. Bir dakika. <laughs> Ya Granny. Bir dakika, anlaşabiliriz. Bak yemek yiyelim. Seninle güzel bir yemek ısmarlayayım. Tamam al. Bay bay gerizekalı. <laughs> Dur. Buradan sonrasını bilmiyorum. Geliyor. Ah, kaç. Macera istiyorum. Yardım edin. Tamam tamam tamam. Easy easy easy. Bro, beni bunlarla yenemezsin. <laughs> Ver şunu. Gel buraya. Gel kafana bir tane. Gelme. Ana. Lan gidiyor. Şş. Niye gidiyor? Korktun değil mi? Ya ben buna kafa atsam ne olacak ya? E bu bana bir şey yapmıyormuş ki arkadaşlar. Oho gel Granny, senin ağzını burnunu. Gel gel gel. Acımayacak gel. Şuradan geç. Aç. Bak buraya düşeyim de tuzak kur değil mi? Açar mısınız lütfen arkadaşlar? Teşekkür. Bu oyun fazla basit olmaya başladı.
Nereden gelecek? Ya gelmeyecek korkak herif. Elimde çekiç gördü diye. Aa çıkış, oyun bitti. Arkadaş. Gel televizyon izleyelim. Dur. Aa bitti oyun. Oyunu bitirdim. Buraya gelemiyor değil mi? Gele üşümüyor musun sen ya? Ya burası soğuk. Kaç. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Öyle bir şey vardı arkadaşlar. Bilmeyen çocuklar var mı? Ha, buraya gelemezsin. Buraya gelemezsin. Gelebiliyor. Bekle. Tuzak kuracağım. <laughs> Kaç. Zıpla. Kaç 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 kaç. Bekle, ben şimdi evinin kapısını kapatayım da gör seni. Alçak herif. <laughs> Lan biz kaçmaya çalışıyoruz. E bu kapıdan çıkacağım ama. Arkadaşlar oyunun bug'ını buldum. Biz şimdi bu kapıyı açamıyoruz. Ama az önce sağdaki kapıdan çıktık. Gelme tamam. Gel. <gasps> Çıkmaz. Çıkmaz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen dur Türksen. Beni nereye almış? Zıplar çıkarım oğlum, manyak. Allah Allah, niye kilitledin ki beni ya? Sana bir zararım mı oldu? Terbiyesiz herif. Arkadaşlar Granny'yi başarılı bir şekilde bir hala like atmayan varsa matematikten sıfır alıp sınıfta kal. Öyle yani, yorum falan yaparsanız çok da güzel olur. İşte trendlerde birinci sıraya falan. Siz hala burada mısınız?